Umarım.
Mahmut abi.
Buyurun abi.
Canım abi. <laughs> Mahmut abi o kadar güzel dinliyor gibi buraya dönüyor bir buraya. Mahmut abi, Türk alfabesinden hangi harfi çıkartırsak yani şeyin lisanımızın tamamı şeysiz, şekilsiz oluyor? Bu soru size sorulmuş ve çok güzel bir yanıtınız var. Ben tekrar bir hatırlatmak isterim.
B harfini mi diyorsun?
B harfini çıkartınca tam olarak ne oluyor abi? Niçin B harfi? Mahmut abiye bir gün şunu sormuşlar. Alfabeden hangi harfi çıkartırsak lisanımız şey olur, yani manasız olur. Mahmut abi direkt yekten B harfi demiş. Düşünüp mü dedin yoksa hemen öyle söyledin mi B harfi diye?
O beni kimse bana sormadı. Ben kendim söyledim de.
Öyle mi ya? Bu daha büyük bir şey. Müthiş bir deha. Ne oluyor abi çıkartınca?
Yani dedim bile B harfini çıkarttın mı Bülent'e Ülent demen lazım. Bursa'ya Ursa demen lazım.
<laughs> Harika. Abi saç tıraşı olmaya gittik. Yani saç tıraşı diye. Niyet saç tıraşı, akıbet sünnet. Biraz şanssız mısın hayatta?
Bunları kim icat ediyor?
Biz. Sizin orada sünneti berberler yapmıyor muydu?
Berber yaptı.
Ha nedir yani?
Sünnetimizi berber yaptı ama köyden gelmişti.
Ha.
Bizim esas kökenimiz Malatya'dan Urfa'ya geçme.
Ha sen Malatyalı Urfalısın.
Tabii.
Ha yani direkt Urfalı değilsin.
Yani 1944 yılında rahmetli annem babam gelip Urfa'ya geçmişler. Ondan sonra biz çocuklar falan herkes orada doğmuş. Ben 1961 yılında dünyaya gelmişim orada.
Peki senin şu anda kullandığın şiven Urfa'ya mı ait?
Urfa, Urfa.
Malatya şeyde var mı? Havası da var mıdır?
Malatya hiç yok.
Peki hiç evde konuşulmaz mıydı hani Malatya şivesiyle falan?
Malatya'yı annem babam gelip kullanırdı ama biz tabii o topraklarda veyahut o camiada büyümediğimiz için o lehçeyi kullanamadık.
Hı.
Biz sadece Urfa.
Urfa şivesiyle.
Yani Urfa'nın
Sonra anladığım kadarıyla Ankara'ya geliyorsun. Şarkı, türkü söylemeye ya da orada mı başlıyorsun?
işte Urfa Lisesi'ni bitirdikten sonra o zaman top da oynuyordum Urfa Spor'da.
Hı.
İşte genç milli falan da oldum. Ondan sonra tabii.
Genç milli futbol. Bak bunu bilmiyoruz biz. Güzelmiş.
İşte öğrenmiş oldum böylece.
E bak gördün mü hep B ile gitti.
Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun abi hakikaten ya. E güzelmiş.
İşte oradan geldik Ankara'ya geldik. Tabii bir tek sesimiz iyiydi. Hiç müzikle alakasız bir insandık. Geldik orada.
Ya futbolda milli olmuşsun. Niye o yoldan yürümedin abi? Neden sese sardın ki?
Ama o zaman futbolda para yoktu ki abi ya.
Ha sen para var diye girdin şarkıcılığa.
Zaten işin şeyi, futbolcu da olsan, sanatçı da olsan bu işin dibinde para yatıyor.
Sen biraz parayı seviyor musun sanki?
Sen sevmiyor musun?
Ya herkes parayı sever ama Mahmut Tuncer deyince bir yandan da para deniyor. Çünkü bütün ünlü arkadaşlarından para alır mısın abi?
İyi yok canım. O şeyden İbrahim Tatlıses'in bir gün söylediği laftan yola çıktı. Aslında ben paraya fazla değer veren bir adam değilim.
Anladım.
Ama <clears throat> Programlarda mesela espri olsun diye birinden bir yeşil ördek ver diyorum.
Yeşil ördek tam olarak ne?
Yeşil ördek 20'lik var ya, yeşil ya. Bir yeşil ördek alalım diyorum. Bu espri oradan kaldı şimdi.
Kaç kişiden yeşil ördek topladın bugüne kadar abi?
Vallahi piyasada görüyorsun ördek kalmadı artık. Bütün ördekler bende.
Abi <laughs> bildiğin banker Mahmut'la karşı karşıyayız.
<laughs> Kalkarken senden bile alacağım şimdi bir yeşil ördek.
Eyvallah baba, ben de yeşil yok ama ya. Ben yeşil sevmiyorum.
Biz boyatırız sonra ya, fark etmez.
Öyle mi? <laughs> Peki tamam, ne varsa veririm.
Tabii canım.
Gecenin ilk telefonu geldi. Bakalım kimden? İyi geceler.
Alo, merhaba, iyi geceler.
Salih Bulut İstanbul'dan katılıyorsunuz. Hoş geldiniz. 5 değerli konuğum var.
Evet.
Hangi kutuyu açmamızı istersiniz?
Tam anlayamadım soruyu.
Tamam, ben sormamış olayım zaten. Korkunç bir soruydu.
Tamam, peki.
Buyurun.
Herkese öncelikle iyi geceler. Benim sorum aslında ortak bir soru. Hem Sibel Tüzün'e hem de Mahmut Tuncer'e. Şimdi diyeceksiniz ki ne ortak yanı var? Şöyle anlatayım. Ben 90'larla ilgili bir program yapıyorum internet üzerinden ve ikisinin de ortak <laughs> tarafı 90'lara damga vurmuş iki tane sanatçı. Şimdi Sibel Tüzün'ün Bağlamaz Beni parçası var. Bir de Mahmut Tuncer'in Bakkal Amca parçası var. Bunlar inanılmaz istek alıyor ve ben bunları da çok keyifli çalıyorum. Hatta Sibel Hanım'ın Bağlamaz Beni parçasının bir klibi var. Eğer ki bulup yayınlarsınız <laughs> inanılmaz komik bir parça. Ama yani 90'lara bakıldığı zaman yani klibi de çok komik, şöyle kendisini ağaca bağlıyor ve bağlamaz beni, beni bağlamaz diye çok güzel, hoş bir klipler. Şimdi ben soruyu toparlayacak olursam şöyle bir soru sormak istiyorum. Hem Sibel Hanım'a hem de Mahmut Tuncer'e.
Buyurun.
Mahmut Tuncer'in hani bakkal amca, bakkal amca ne var? Unun var mı? Var var. Helva yapsana diye parçaları da var.
Var.
Geriye dönüp baktıklarında 90'larda yapmış oldukları bu müzik tarzını nasıl bakıyorlar veya bunlarla ilgili yani geriye dönüp baktıklarında bir tebessüm mü? Yani bunlarla ilgili ileride bir çalışma ya da bir best of yapmayı düşünüyorlar.
Yani bir tebessüm mü oluşuyor, bir travma mı? Bunu soruyoruz aslında. Hani sen bunu çok nazik bir şekilde sordun.
Evet, yani aslında sorunun ana teması bu ama şimdi ya şöyle bir şey var.
<laughs> Tamam, tamam, nezaketi elden bırakma. Sen iyi gidiyordun.
90'larda yapılan bütün parçalarda parçanın şeyi ne olursa olsun, sözleri vesairesi hiç önemli değil. Bizde hep bir anıyı canlandırıyor. Ve o yüzden 90'lar çok önemli bir yer tutuyor.
Evet. Hı.
Özellikle 80'lerde doğanlar için.
Hı hı.
Bu Sibel Hanım ve Mahmut Bey bu konuda neler düşünüyorlar?
Güzel sordun. Tamam, gayet güzel bir sorun.
Bunu sormak istiyorum.
Tamam, sen dinlemede kal. Biz aradıysak kontrol de gitmiyor, rahat ol. <laughs> Herkes birbirini atıyor. 90'lardan utanmayın, çok güzeldi ya 90'lar. İyi ki varlar. Ne düşünüyorsun?
90'lar çok keyifliydi.
Bağlamaz beni, beni bağlamaz.
Bağlamaz Beni, Beni Bağlamaz Şehrazat'ın bir şarkısı.
Ha, oradan bir çaktın Salih'e. Hayırlı olsun Şehrazat'tan.
Aykut Gürel düzenlemesiyle çıktı ve benim sizlerle ilk tanıştığım şarkı. 90'larda önce şöyle kısa bir 90'lar değerlendirmesi yapayım. 90'lar Türk müzik sektörü için genel anlamda çok özel, önemli yıllardı. Unkapanı mantığından Çıkıp daha müzik sektörü olmaya yönelik ilk adımlar 90'larda atıldı. Plak firmaları sadece ticaretten anlayan prodüktörler yerine yavaş yavaş ekibi olmaya başladılar. İşte PR çalışmaları başladı, menajerlik sistemi falan o dönemde daha hani yurt dışındaki örnekler alınarak yapılmaya başlandı. Müzikal anlamda da 90'lardan önceki dönem çok yüzünü aslında arabeske dönmüş bir dönemdi ve 90'larla birlikte bu yeni oluşumlarda yeni solistlere, yeni müzisyenlere, bestecilere, aranjörlere ihtiyaç olduğu için o dönemin bizler vokalistleri, stüdyoda bu mesleği icra edenleri, jingle, reklam müzikleri söyleyenlerine plak firmaları teklifler yaptı. Albüm yapar mısınız diye. Biz de hem Şehrazat gibi o dönemde de tecrübeli olan isimlerle hem de İskender Paydaş, Ozan Doğulu, Kenan Doğulu gibi yepyeni isimlerle, o dönem için yeni isimlerle, kendi arkadaşlarımızla, kendi jenerasyonumuzla albümlerimizi hazırladık. Ve büyük firmalar için yaptık bunları.
91'deyiz, 92'ye geliyor şu anda.
Sonrasında bu yani bizim ürünlerimizin sizlere, bizim sesimizin sizlere ulaşabilmesi için radyo kanallarına ihtiyaç oldu ve özel radyolar girdi hayatımıza yine 90'larda.
Ben ne yapıyorsun kurban olayım?
Buradan bir yere geleceğim, bekle.
Ya bir doktora tezi veriyor gibisin şu anda.
Ama anlatmam lazım. Çocuk derin bir soru sordu. Şimdi orada sadece beni bağlamaz biz öyle çektik böyle çektik değil ki.
Anladım ya, of. Hı.
Müzik radyolarıyla birlikte bu sefer müzik kanalları, özel kanallar ve müzik kanalları girdi. Ve bizde müzik, albüm, kayıt sektörünün dışında bir de klip sektörü oluşmaya başladı. Beni Bağlamaz klibi onun ilk adımlarından bir tanesidir aslında. Çok net söyleyeyim, ben hayatımda ilk defa <coughs> klip çekmiştim. Muhtemelen klip yönetmeni de hayatında ilk defa klip çekmişti. <laughs> Muhtemelen yapımcı da hayatında ilk defa bir klip yapmıştı. Dolayısıyla böyle bugün evet klibine çok tebessümle baktığım ve hala çok keyif aldığım bir iş çıktı ortaya. Çok kısaca söylüyorum. Beni Bağlamaz aslında 3 şarkıya çekilmiş ayrı ayrı kliplerden oluşan bir kolaj. Çünkü yönetmeni daha sonra Amerika'ya intikal evet <laughs> etti ve yapım firması mecbur kaldığı için o 3 klibin parçalarını birleştirdi.
Kaçtı. İntikal değil, kaçmış. O belli yani. <laughs> Lafı bulamayınca kaçmış adam yani.
Hani siz ağaca bağlama falan diyorsunuz, ben daha başka bir şeye takılıyorum. Ben aslında orada şamatayı ağzımla söylerken şarkı size beni bağlamaz olarak ulaşıyor. Hani öyle de bir <laughs> durumu vardır.
Peki bu harikaymış ya. Bunu anladık. Hakikaten çok trajik bir hikayesi varmış aslında. Hem komik hem trajik.
Çok eğlenceliydi. Yani iyi ki onları yapmışız ki şimdi güzel klipler çekebiliyoruz.
Vallahi öyleymiş. İyi ki.
Her şeyin başlangıcında böyle şeyler oluyor.
Yok ya, bana göre o zamanki klipler daha yaratıcıydı açıkçası. Şimdi artık giderek böyle tuhaflaşmaya başladı.
Tabii şimdi beni kim ağaca bağlayabilir öyle?
Sıkı.
Gayet <laughs> yaratıcıydı ya.
Onu görürüz, onu görürüz. Onu bir hafta sonra falan biz görmeye başlarız minik minik. Mahmut Bey siz ne diyorsunuz?
Ben de Allah diyorum vallahi.
Çok güzel özetledi durumu. <laughs> Çok güzel özetledi. Allah abi. Ha.
Sözünü, müziğini ben yaptım.
Helvacının. Yok, bakkal amcanın.
Bakkal amcanın. 87 yılında rahmetli Cenk Koray hayattaydı. Biz turneye çıkmıştık. O zaman ona aslında söylüyor Cenko Baba, Cenko Baba diye.
Hı.
Oradan dönüş yaptım. O bakkal amca yağı var mı, uni var mı, şekeri var mı, ne duruyorsun, ne yapayım? Tabii lehçeyi de katınca helva yapsana, helva yapsana. O zaman daha çok çocukların beğendiği, annelere yardım ediyor yemek hususunda. Çocuklar yemek yemediği zaman bunu çalıyorlardı. Çocuklar rahatlıkla yemeklerini yiyorlardı.
Abi bildiğim Vedat Milor'un nereden çalıştığı <laughs> ortaya çıktı. Bildiğim Mahmut Tuncer şarkılarını dinliyor ve diyor ki bir gün evet ben gurme olacağım. Çok ilginç ya, bu iyiymiş. Salih çok teşekkür ediyorum.
Ama şey diyor herhalde. Peynir katsana.
<laughs> Güzel. Peynirli helva oluyor değil mi?
<laughs> Başemel yapsana.
Ya şeye göre değil mi? Yöreye göre de değişiyor. Mahmut abi çok teşekkür ederim.
Eklemeler oluyor tabii.
Çok net bir şekilde yanıtladın. Başka böyle türkülerin vardı senin ya. Senin her türkünün bir hikayesi var aynı zamanda da. Yani hem bir komik tarafı var.
Vallahi benim zaten 17-18 albüm yaptım. Her albümde bir tane öyle o tür parçalar, monolog türlü parçalar kullanıyordum. Onu da ben rahmetli kişiden esinlenmiştim. Barış Manço'dan. Onun da çocuk şeyli vardı ya.
Abi onu da okumuşsun. Şimdi onu yayınlayacağız da. Arkadaşlar şu bir albüm kapağım var bizde. Bunu sormak zorundayım. Bunu tüm sevgili dostlarıma da soracağım. Bu ne demek abi tam olarak? Gösterebilir miyiz? Abi farkındaysan Hıyriye Mahmut. Hıyriye ne demek?
Onu yazana sormak lazım vallahi.
Abi bu adam sen misin?
O adam 17 yaşında ilk kaseti aslında Uyandım Sabah ileydi o.
Çok
Uyandım sabah ile o
Fakat
güzel parçaydı ama.
ne türküdür?
insanlar
Ne türküdür.
Ne türküdür o?
daha çok para kazansınlar diye tek de albüm çıkınca çeşitli isimler altında bak bir çıkarıyorlardı ki aman yarabbi.
He.
Hayriye koymuş mesela Altın Dişi Hayriye o zaman.
Peki burada
He.
Hayriye başa koymuş, Uyandım Sabah ile en sona koymuş. Aslında tabii tabii yer değiştiriyorlardı.
Ha böyle değiştirip değiştirip bize şey yapıyorlardı değil mi o şeylerde? İşporta arabalarında.
Bir de Burhan Çaçan vardı o zaman.
Hala var.
Hayır şeyleri, parçaları. Onlar da yetmediği zaman biraz da ondan karıştırıyorlardı.
Nereye? Aynı albümün içine.
He işte
Hıyriye demek ki karışık anlamına geliyor. Ortaya karışık.
Hayriye hayriye demek abi.
Ha Hayriye de niye abi <laughs> hıy diye çıkmış orada anlayamadık da.
bu hıldır hıldır Hayriye bu mu abi?
Bunu araştıracağım evet.
<laughs>
Bu hıldır hıldır Hayriye değil mi?
Bunu araştıracağım. Abi bunu araştır. Abi o adamı bulup getir.
Allah rahmet etsin Zeki Müren de bunu okumuştu. Beni aradı.
Evet, ben de hatırlıyorum.
Dedi ki ya ben bu şeyi değiştireceğim. Bak ne ince ruhlu bir insanmış. Allah nur içinde yatırsın. Dedi ki bu hıldır hıldırı ben okuyamıyorum. Lehçe <laughs> yapmıyorum. Dedim abi sen de fıldır fıldır yap.
O da fıldır fıldır.
Peki o fıldır fıldır Hayriye
Fıldır fıldır yaptı.
Öyle mi okudu?
diye mi okudu?
Bu
Tabii fıldır fıldır yaptı.
Hayriye Hanım'ın durumu hakikaten.
Hayriye'yi ne hale sokmuşuz ya. Hayriye fıldır fıldır fıldır.
Hıldır hıldırdan fıldır fıldıra Hayriye.
Hayriye'nin durumu Allah yardımcısı olsun baksana. Bir Hayriye'den kaç isim çıkardı?
Enteresan bir şey.
Hayriye, Hayriye.
Hakikaten Allah razı olsun ya. Enteresan bir şeymiş.
Ama çok güzel türküdür hakikaten. Gel beriye beriye, cahil ömür çürüye, değil mi?
Cani ömrü şuriye, evet.
Vay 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 vay.
Giderken tuttu beni, oynadı yuttu beni. Ne hayırsız yarmışsan ne tez unuttu beni. Altın dişli Hayriye, hıldır hıldır yeriye, cani ömrü çürüye. Söz hakkını devrediyorum.
<laughs> Can yiyor.
Devrediyorum.
Hayriye'yi araştıracağım dedi sevgili Gözde Kansu'ya dönüyoruz.